<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çok değişik bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynuyoruz. Yılbaşı konsepti bir alakalı arkadaşlar Backrooms gelmiş. Evet arkadaşlar, oyun ismi Escape the Backrooms Level Fun diye adlı bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynuyorum. Bak her taraf balonu falan süslemiş arkadaşlar. Masa falan kurulmuş. Parti modu girilmiş arkadaşlar. Yani yılbaşı konsepte girilmiş herhalde. Arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynuyoruz. Like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza değer kattıysanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayalım. Videomuz hoşuna gittiyse yine like gelsin istiyorsanız like atabilirsiniz. Destek verebilirsiniz arkadaşlar. Destek vermeden geçmeyelim. Yine like gelsin istiyorsanız destek verin, abone olun. Evet arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar başlayalım. Evet bir dakika. İlk mi olsun? İlk olsun lan. Anlaşıldı galiba oyun galiba İngilizceymiş. Evet şöyle yapalım lan. Müzik var abi, tamam. Müzik var. Hadi başlayalım yallah bismillah. Evet arkadaşlar iki tane level burada. Hard level varmış lan. Orada level de var ha. Biz en iyisi S'ten başlayalım arkadaşlar. Yani kolay yoldan başlamamız lazım değil mi? Kolay yoldan başlayalım. Lan burası nasıl lan? O çok değişik. Yukarıda şey görülüyor. Aa, aşağı para dökülüyor yukarıdan. Aa balonlar var. Selamünaleyküm. Aa patlatabiliyorum bunları. Dur bir dakika lan, ne bulacağız abi? Oyun bayağı büyük olmalı ha. Abi çıkış diyor. Dur çıkmamız lazım. Nerede çıkacağız lan? Nereden gel? Aa red zone diyor, demek lan bu? Aa bayağı büyük olmalı. Aa gökyüzü havaya bakın. Lan biz havada mıyız? Selamünaleyküm. Aa Allah ediyor bu. Yakalandım ya. Ta karşıma çıktı bu. Hadi başlayalım biraz da tekrar diyelim. Pardon. Ay reklam çıktı lan. Pardon, reklam koymasaydım. Evet aşağı reklam çıkabiliyor. O canavar varmış ya. Canavar görmedim lan. Bu oyunda canavar var. Dur bir dakika lan. Canavar kaçmam lazım herhalde. Aa map var burada. Biz neredeyiz? Neresi burası? Aa dur şurası. Aa biz buradayız lan. Aa ve de burası zaten. Biz nereye gideceğiz ki? Aa dur. Kızlar varmış burada. Bunun üzerine diyor. Dur bir dakika lan. Nereden geçeceğim bilmiyorum. Aa buldum, bir şey buldum lan.
Abi gene geliyor lan. Abi gene mi geliyor artık? Abi gene geliyor galiba ha. Kaçmam lazım. Abi geliyor, gördüm. Hızlı geliyor. Selamünaleyküm. Ah, burada bir şey mi var? Aa, bir şey var. Ne oldu şimdi? Öldük mü yine? Orada bir şey vardı. Öldüm mü? Öldüm yine. Ne lan? Aa dur. Açmamışız. Tamam. Bayağı büyük ağaçlar. Ayı ya. Selamünaleyküm. Çıkış diyor. Nereden gideceğimi bilmiyorum ya. Baya karışık vallahi bu ya. Nerede bu şeyler ya? Onları bulsa tamam ya. Dur, çıkış buradaymış. Bakalım. Aa, yetmiyor lan. Abi bir şey açmamız lazım galiba. Ha. İşte arkamda mı geliyor bu? Allah aşkına geldik mi? Yakalandık mı gene? Aa geliyor. Ay yakalamasa da bizi ya. Nasıl kaçacağım buradan ben? Abi yakalandık. Yakalandık ya. Bu zorla yapmış. İki tane yapabildik. Ha. İki tane şey bildik. Bunun zoru nasıldır acaba? Geçemedik ya. Bu zormuş lan. 10 tane açmam lazım düğmede. Pardon, reklam çıktı ya. Bu reklam koymasa da ama ağzına reklam koyuyor. Ücretsiz bedava ya. Dur bir dakika. İki tane buldum, tamam. Nereye gidiyoruz? İki. İki tane buldum. Açılmıyor. Buradan gidelim lan. Ha, bu da kilitli. Aa. Yan taraf kilitli mi lan? Ha, bu açılıyor. Neresi lan bura? Aa, labirent yok burada. Aa, oyunu bitiremedik daha çok ya.
Nasıl lobiye geldik. Abi diğer tarafı nasıl bulacağız ya? Ne olsa daha iyiydi biraz ha. Ha dur, nasıl olmuş? 7 tane vardı o, 7 tane daha var. 7 tane nasıl bulacağız acaba? Çok merak ediyorum. Yaratık gelmesin vallahi bak. Selamünaleyküm. Kapıyı açtım vallahi ama. Çok kilitli lan. Çok kilitli bunların. Açılmıyor. Buraya girmeyecek miyiz lan? Orada bir şey var herhalde. Hiç arkaya bakmıyorum vallahi. Kim geliyor, kim gidiyor? Ha burada lan. Buradaymış. Burada ya. Buraya geldi şimdi. Buraya geliyor. Ama gitme korkuyorum. Aa. Bir şeyler sönüyor lan. Bunların ay. İşte bir şey oluyor. Ne oluyor şimdi? İşte bir şey oluyor lan. O ne lan? O ne şimdi? Aa. Bu ne lan? Aa, oraya girdim. Aa. Başka bir adam var. Baş bir geberti bizi. Demek ki fazla durunca böyle oluyor. Evet, 5 tane oldu aşır. 5 tane, 10 tane olmuyor herhalde. 10 tane nasıl yapacağız bilmiyorum. Böyle diyelim. Bunun zor leveli var. Nasıl bunun zor leveli ya? Hard zor. Eskiden kole geçemedik. Onu nasıl geçeceğiz abi? Evet arkadaşlar, video kadar arkadaşlar. Like attıysanız abone olmayalım. Bunun zor leveli var ya. Zor nasıl geçeceğim ben bilmiyorum valla. Arası zormuş lan. Arası böyle geçemedik. <laughs> Zormuş bayağı arkadaşlar. Böyle kolay da bakmayın. Zormuş. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.